Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi dersler. Bugünkü dersimizde kuşlar konusunu göreceğiz. Bir önceki sınıflandırmada sürüngenlerden bahsetmiştik arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bu omurgalılar sınıflandırmasını yaparken her bir sınıflandırmanın özellikleri oldukça önemli. O yüzden bazı özellikler var ki direkt ön plana çıkıyor. Bununla ilgili sorular gelirken karşınıza şu şekilde geliyor. Bir özellik veriyor size. Mesela atıyorum burada gördüğünüz gibi mesela diyor ki vücutları tüylerle kaplıdır. Tüy dediği zaman arkadaşlar buradan hemen şunu diyeceksiniz. Bu kuşlar grubundadır. Memelilerdeki kıl ile tüyü sakın karıştırmayın. Halk arasındaki tüy ifadesinden bahsetmiyoruz. Buradaki kuş tüyünden bahsediyoruz. Bunun gibi bazı özellikler var. Bunlar spesifik özelliklerdir. Derilerinde mesela derilerinde pullar bulunmasından bahsediyorsa ya sürüngenler gelecek aklınıza ya da balıklar gelecek aklınıza. Dolayısıyla bu özellikleri bilmemiz bizim için önemli. O zaman bu şeyleri bir şey yapalım. İyice irdeleyerekten gidelim. Vücutları arkadaşlar, kuşların vücut yapılarında tüyler önemli ya da telek dediğimiz arkadaşlar tüylerin sırayla dizilmiş haline telek deniliyor. Tüy ve teleklerde ayaklarında da arkadaşlar biliyorsunuz ki keratin yapılı bir yapısı var. Oralarda tüy bulunmuyor birçok kuş türünde. Ve kuşların en bariz özelliği arkadaşlar dişleri yok ve bunların gagalarının olması önemli. Tabii ki gaga yapısı sadece kuşlara ait değil. Mesela gagalı memeli grubu var arkadaşlar. Memeliler grubundadır. Bu gagalı memeli zaten nadir örneklerden. Bu da arkadaşlar ornitorenk. Onu memeliler grubunda anlatırken daha da detaylı işleyeceğim. Onun haricinde hepsi gaga yapısı kuşlara özgü olarak karşımıza çıkacak. Kuşların suda yaşayan formu yok arkadaşlar. Havada uçmayı kolaylaştıran kanatları var bunların. Uçamayan kuşlar türü de var ve kara yaşamına adapte olduklarından dolayı direkt akciğer solunumu yapar diyoruz arkadaşlar. Akciğerleri de şöyle mesela TYT, AYT formatında çalışan öğrencilerimiz varsa burada da şunu bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar akciğer, kuş nefesini aldığı zaman bir hava kesesi var. Hava kesesine doluyor. Nefesini vereceği zaman akciğerindeki hava dışarıya çıkarken hava kesesindeki hava ise akciğerlerine doluyor. Dolayısıyla kuşlar nefes aldığında akciğerlerine hava dolmuyor. Nefes verdiğinde akciğerlerine hava doluyor. Nereden doluyor? Hava kesesinden akciğere aktarılıyor arkadaşlar. Bunu da lütfen unutmayın. Önemli bir özellik.
Başka arkadaşlar tabii ki sıcakkanlı canlılar bunlar da. Bunların da yaklaşık vücut sıcaklığı 35-36 santigrat derece, yani sabit vücut ısısı sabittir diyebilirsin. Dışarıdaki soğukluğa karşı vücut ısılarını metabolizmayı hızlandıraraktan ısıtmaya çalışıyor. Ya da öbür türlü eğer dış ortam sıcaksa soğutmaya çalışıyor. Tabii ki bunlarda terleme olayı söz konusu değil arkadaşlar. Derilerinde ter bezleri bulunmuyor. İşte az önce bahsettiğimiz akciğerlerine bağlı hava keselerinin olması da arkadaşlar burada bahsettiğimiz özellik. Bu sondaki çıkan özelliğimiz uzun kemiklerin içinin boş olması. Kuşlara özgü çok güzel bir adaptasyon örneği arkadaşlar. Kemikleri içlerinin boşluklu olması ama bunu tabii ki solunumda kullanmıyorlar arkadaşlar. Vücudun hafif olmasını sağlıyor. Bu da uçmayı kolaylaştıran bir adaptasyon olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Uzun kemiklerin içi dolu olsaydı ağırlık yapardı ve bu şekilde uçmayı zorlaştırırdı diyebiliriz arkadaşlar. Uzun kemiklerin içi boşluklu bir yapıda bu şekilde hafiflik sağlıyor. Azotlu boşaltım atıkları vardı. Bunları bir hatırlayalım arkadaşlar. Azotlu boşaltım atıklarımız 3 taneydi. Birincisi amonyak, yani NH3. İkincisi üre. Üçüncüsü de ürik asit. Bu üre ve ürik asitin formülleri önemli değil arkadaşlar. Zaten uzun formülleri var. Ancak burada bu üçünün haricinde şu kelimeyi şöyle yapalım. Azotlu boşaltım atıkları. Bu buraya olacak. Ve arkadaşlar azotlu boşaltım atıkları 3 tane olmasının yanı sıra hangi canlı grubunda, yani hangi omurgalıda ya da hangi omurgasız grubunda amonyak mı var, üre mi var, ürik asit mi var? Bunu bilmeniz gerekiyor. Sınavlarda da sorularda da karşınıza çıkıyor. Bunu daha önceden kurbağalarda, sürüngenlerde anlatmıştık. Ve karşımıza ne geldi arkadaşlar sıra? Kuşlar grubuna bakıyoruz. Ve burada da diyoruz ki kuşlar azotlu boşaltım atığı olarak ürik asit atmakta arkadaşlar. Ürik asit kristallerini ataraktan vücuttan uzaklaştırabiliyor. Tabii ki bunu dışkı vasıtasıyla vücuttan atabiliyor arkadaşlar. İdrar söz konusu değil. Şimdi devam edelim. Diyoruz ki iç döllenme ve dış gelişme görülür. Evet arkadaşlar, Şimdi kuşlarda tamam iç döllenme var. Ne demekti iç döllenme? Sperm ve yumurtanın birleşmesi ana yani dişi vücut içerisinde meydana geliyordu. Dış gelişme dediğimizde yumurtanın içerisinde gelişiyor arkadaşlar. Kuşlar yumurtlayan özellikte oluyorlar. Doğurmuyorlar yavrularını. Dolayısıyla vücudun içinde başlamış olan döllenme mekanizması yumurtanın içerisinde devam ediyor. Ve arkadaşlar yumurtanın dışında sert bir kabuk var. Bu şekilde dış etkenlerden kısmen de olsa koruyucu özellikte ya da izole edici özellikte bir yapısı var. Kalsiyumdan daha çok kalsiyum minerali bulunuyor yumurtanın kabuğunda ve kuluçkaya yatma denilen bir olay var kuşlarda. Yumurtanın içerisinde embriyo gelişimini tamamlayıp yavru oluşana kadarlık bir süre içinde arkadaşlar anne bu yumurtaların üzerine oturaraktan tüyleriyle ve vücut sıcaklığıyla 35 santigrat derece ya da daha iyi bir seviyede muhafaza ediyor ve bunlardan yavru oluşumu gözleniyor. Eğer bu soğuma işlemi olursa yavru gelişimi tamamlayamayıp ölüyor arkadaşlar. Bu önemlidir. Bunu da lütfen unutmayın. Evet, kuşlarla ilgili başka, bir de yavru bakımı görülür arkadaşlar. Mesela bu en sondaki özellik çıkarsa karşınıza, mesela X canlısıyla ilgili şu şu özellikler var. Bir tanesi de yavru bakımı görülür diyorsa aklınıza iki tane canlı grubu gelecek. Bu canlı ya bir memeli grubudur ya da arkadaşlar kuşlar grubundadır. Mesela sürüngenler dediğim zaman yılan gelsin aklınıza. Yılanlar yavru bakımı yapmazlar. Balıklar mesela dış döllenme, dış gelişim var. Yavru bakımı yapmazlar. Örneğin kurbağalar grubuna bakalım. Onlar da dış döllenme, dış gelişim yaparlar. Yavrularına bakmazlar arkadaşlar. Ancak kuşlar birebir yavrularıyla ilgilenirler. Belli bir çağa ya da yaşa ya da gelişime gelene kadar onları beslerler. Bazı avcı ilişkilerini öğretirler, davranışları, neyi yiyip neyi yiyemeyeceğini, ne tarz yuva yapıp yapamayacağına kadar birçok şeyi öğretebilirler arkadaşlar. Ve yavru bakımı bunların tamamına verilen ad olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki memelilerde de arkadaşlar yine yavru bakımı görülmekte. Evet, kuşlara baktığımız zaman arkadaşlar birçok örnek var tabii ki. Kuş türlerinin çeşitliliği oldukça fazla. Tabii ki böcekler grubu ya da eklem bacaklar diyelim. Onlar kadar tür çeşitliliği yok. Ama çok fazla çeşitliliğe sahip arkadaşlar bu grupta.
Rengarenk ve birbirinden farklı olabiliyor. Benim verdiğim örnekler tabii ki herkes bilir. İşte muhabbet kuşundan papağana, şahinden kartala kadar, serçeden kargaya kadar envai çeşit. Ancak şurada verdiğimiz örnekler biraz daha dikkat çekici ve karşınıza çıktığı zaman bocalamanıza sebebiyet verecek örnekler. Mesela arkadaşlar tavuk ya da horoz ya da penguen, bunlar arkadaşlar uçamayan kuşlar grubundan. Yine deve kuşu uçamayan kuşlar grubundan arkadaşlar. Her ne kadar penguenlerin tüylerinin olmadığı gibi görünse de arkadaşlar bir mesela deve kuşu, mesela şuradaki örnek gibi bakın, şuradaki tüy yapısı, buradaki tüy yapısı, şuradaki ya da buradaki tüy yapılarıyla bunlardaki tüy yapıları aynıdır arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Sadece biraz daha böyle pürüzsüz görünüyor. Lakin detaylı baktığımız zaman bunların da arkadaşlar kuşlar grubunda olduğunu görmekteyiz. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Bazen sorarım size hücre dediğimiz zaman gözle görülür mü diye. İşte tabii ki büyük bir çoğunluğu, birkaç istisnanın dışında hücre gözle görülmez diye cevap veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi gençler burada gördüğünüz yumurta bir tane hücredir. Bunu unutmayın. Yumurtalar arkadaşlar tek bir hücredir. Döllenmiş bir hücredir. Yumurtalar tabii ki kuş türlerinin yapısına göre, türüne göre çeşitlilik göstermekte. Dünyanın en büyük hücresi arkadaşlar deve kuşu yumurtasıdır. Yaklaşık 8 kilogram ağırlığında olabilmektedir arkadaşlar. Bunu da lütfen unutmayın. Makro hücrelerdendir ve görebilirsiniz. Dünyanın en küçük hücresi dendiği zaman da sperm hücreleri aklınıza gelsin. Bu da çok küçük olduğunu bilelim arkadaşlar. Evet. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar memeliler grubuna geçeceğiz. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.